Merhabalar sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar sevgili takipçilerim.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar.
beni sorarsanız ben iyiyim. Bıçağım varmış burada. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyorum? Kereviz yapacağım bugün.
Arkadaşlar bugün
Şöyle bir tanesini soydum. Portakalımı da attım içine.
ne yapıyorum? Kereviz yapıyorum bugün.
Evet, kereviz yapıyoruz Batın Ayaz'la birlikte.
Çünkü ablamda yapmamı çok güzel.
Sen bana mikrofon mu tutuyorsun şimdi?
He.
<laughs> Ne mikrofon tutuyorsun bana?
Tuttum tuttum.
Ne soruyorsun? Sor bakayım sorunu.
İşte o sırada.
Evet, ben malzemelerimi hazırlayayım arkadaşlar. Şimdi e, kerevizlerimizi soyacağız. Malzemelerimizi hazırlayacağız. Sizlere teker teker göstereceğiz. Zeytinyağlı kereviz pişireceğim sizlere. Değil mi Batın Ayaz?
Evet anneanne.
Zeytinyağlı kereviz pişireceğiz. Kereviz tarifini ver bakayım Batın Ayaz. Nasıl veriyorsun?
Kereviz tarifi çorbayla kiraz.
<laughs> O nasıl oluyor?
Evet, çorbayla kiraz.
Çorba, kiraz tarifi mi veriyorsun?
Evet.
Kirazdan ne yapıyorsun? Ne yemeği yapıyorsun kirazdan?
Çakmak. <laughs>
Kirazdan çok güzel reçel olur Batın Ayaz.
Hı hı.
Bir de komposto olur.
Komposto ne?
Komposto yapma. Ses yapma. Ses yapma bebeğim.
İdi no di adi, idi no di koti kari yo.
Evet, bu e, uçlarını da böyle ziyan etmiyorum canlarım. Hemen böyle şu dağınıklarını şöyle kötülerini atıyorum.
Edi do li si adi, lu di di ku di se yo.
Tabii ben bunu alalı iki hafta oldu. Hatta çorbasından çorba da yapmıştım bundan.
O di di di
Yapmak nasip olmadı. Yapılacak çok şey vardı çünkü. Bugüne nasipmiş. Sevgili arkadaşlar, videomu izlediyseniz, izlerseniz, izleyen arkadaşlar, desteklerinizi esirgemeyin canlarım benim. Ve e, destek bekliyorum sizlerden. Sizlerden yorum bekliyorum arkadaşlar. Videomu izlerseniz illaki yorum yaparsınız. Şöyle bunları atma, eğer e, şeylerde kumu çıkmazsa belki buralarını atabilirim sonra.
Geldim sonunda. Keşke.
Biraz kötü olmuş.
Keşke gelsin. Gelemedim.
Kökleri kötü olmamış da ben kereviz çorbasını buralarından, yeşil yerlerinden çorba yapıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum.
Gel gel gel.
Kerevizin kokusuna bazı insan beğenmez, sevmez. Ama ben bayılıyorum.
Ben de seviyorum kereviz çorbası
Resmen parfüm gibi kokuyor. Batına yazıyor ne kokuyor anneanne burada diyor. Aromasını çok seviyorum kerevizin.
Kerevizin aromasını çok seviyorum.
Şöyle hiç ziyan etmek istemiyorum. Ve e, dün akşam da yemek yerken konuştuk evde. E, sebzeye bayılıyorum.
Uy, i, i, do, di.
Ben sebzeyi çok seviyorum. Lahana olsun, e, sebze türü mesela sebze salataları, kıvırcık veya havuç.
Di, di, ki, di, ne, bu, di, ni, ko, i, i, ki, u. E,
Gerçekten sebzeyi hiç yeşilliği ziyan etmek istemem. Şöyle. Bayılıyorum yani sebzeye.
E, O, D, I, D, O, D. Kapmış du, du, du.
Evet, duruma göre bunu da yapacağım.
Kapmış du, du.
Çok gelirse yapmayacağım. Onu da yoğurtlu yaparım sonra rendelerimde.
Kapmış du, du.
Kereviz rendesi yoğurtlaması da çok güzel oluyor arkadaşlar. Yapıyorum ben ara ara aldığım zamanlar. Biliyorsunuz kereviz de çok pahalı bir sebze. Hani hoşlaşmayanlar var ama kendisi de el yakıyor arkadaşlar. Şimdi bak bu, bu, bu sebzeleri buralarını hiç ziyan etmeyeceğim.
Ay.
Biraz durmuş. Kötü olmuşlar.
Ay, ay. Ay. Ay, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Bir şey olmaz. Yap yap bir şey olmaz de. Yap yap bir şey olmaz de Batın Ayaz.
Ay, bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Yaramazlık yap yap bir şey olmaz de Batın Ayaz.
Bir şey olmadı yok.
Şimdi bundan değil mi şehriye, böyle tavuklu şehriye çorbası havuçlu.
Bir şey olmadı hayatımda.
Ne güzel olur değil mi arkadaşlar? Evet. Ben bunları toparlayayım. Hemen döneceğim.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Malzemelerimi hazırladım. Havucumu rendeledim, doğradım. Bunları da temizledim. Hemen soğanlarımı soyayım. Doğrayayım. Soydum, doğruyorum yani. Jülyen jülyen. Evet canlarım. Şimdi böyle e, zeytinyağım var. Sızma zeytinyağı. Bir taraftan da yoğurt çorbası yaptım. Pirinçli yayla çorbası yani. Yayla da değil, yoğurt da değil. İkisinin karışımı. Şöyle çok güzel pirinçle beraber hem Batın Ayaz yer. Şimdi nane yakacağım üstüne. Bunu altını kısayım şöyle. Şimdi soğanlarımızı önce atalım içine.
Şöyle. Burada bir tane kepçemiz var. Hemen alayım onu. Şöyle yağımızın içine soğanlarımı attım. Havuçlarımı rendelenmişini atacağım. Sonra öbür havuçlarımı da atacağım. Şöyle havucu, havucun rengi bir dönsün. İkisi bir. Hemen bunları doğrayacağım. Evet. Şöyle küp küp arkadaşlar. Biraz serttir. Bilmeyenler için. Tabi bilenler için lafımız yok. Yemeyenler, bilmeyenler var ama gerçekten çok hem şifalı hem de çok lezzetli bir sebze. Ben bayıla bayıla yiyorum. Çok seviyorum. Ve de devamlı da yaparım yani. Biraz iri iri doğrarsanız, ben iri doğruyorum. Tabii herkesin kendi zevkine kalmış. Evet. Patateslerimiz de var. Patateslerimizi de bu şekilde doğrayacağım. Şöyle. Tezgahımın üstü temiz. Kaç kere sildim, temizledim. Evet, yoğurt çorbamızın altını kapatalım. Hemen onun üstüne nanesini yakacağım. Bakın. Şu renge bakın. Havuçların rengine. Şimdi yuvarlak yuvarlak doğradığım havuçları da attım içine.
Batın Ayaz ne yapıyorsun paşa?
Ne yapıyorum anneanne?
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Şöyle tahtamı alıyorum. Tripodumu da çekeyim.
Anneanne bu ne? Bu ne? Anneanne. Bu ne?
O spatula oğlum.
Bu ne?
Ee, benim eskiden robotum vardı. Robotum bozuldu.
Hı.
Onun şeysi, bıçağı, spatulası.
Yani bıçak.
Evet. Bunun içine tavuk koymak isterseniz tavuk da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben sadece sebze olarak tüketmeyi seviyorum. Gerçekten. Evet, bu arada kazalar, mutfak kazaları olabiliyor. İçinden sanki gözü dışarıdaymış gibi düştü. Bu gözünü alacağım. Hemen durdurayım kameramı da bu, bu taraftaki gözünü alayım. Evet. Şimdi de şöyle patateslerimizle buralarını atacağım. Koyacağım yani buralarını. Ziyan etmek istemiyorum. Evet. Bu arada portakallarımı kestim. Portakallarım var burada. Görünüyor mu portakallarım? Şöyle. Evet. Batın Ayaz'cığım, aşkım, annem biraz ses yapma anneciğim. Anneciğim ses yapma kuzum. Annem, bir tanecik oğlum. Bak, arkadaşlarımızla konuşuyoruz şu an. Takipçilerimizle konuşuyoruz ama. Odada oyna git. Odada, odanın ışığını yak git odada oyna. Hadi bebeğim.
Burada, burada, burada. Nani, nani, nani.
Betonda oynama hadi. Evet arkadaşlar, limon, limon, ah Batın Ayaz'dan konuşamadım.
Nani, nani, nani.
Portakallarımızın
Nani, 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 nani.
suyunu sıkıyorum.
Nani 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 nani.
Küp küp de doğrayabilirsiniz içine. Batuş, aşkım, bebeğim. Bebeğim, güzel oğlum sana.
Nerede oynayacağım? Başka yer yok.
O odada ben şu çocuğu odaya ışık açıvereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Batın Ayaz'ı öbür odaya aldım. Geldi yine geldi yanıma. Hemen şöyle yüzüne çıkar çıkmaz suyunu koyuyorum. Sonra haydi gelin arkadaşlar, gelin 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 gelin. Görünüyor mu bakayım. Hemen portakal suyunu koyuyorum. Hatta bu dilimlerden biraz dilim koyacağım içine. Evet arkadaşlar. Bir de bunları biraz haşlandılar.
Onları Canan grubu nereye izini sağlar.
Hiç ziyan etmek istemiyorum bunları. Evet. Pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Evet. Yemeğimiz kaynıyor arkadaşlar. Burada da hemen çorbamıza sos yapacağım. Nane sosu yapacağım burada da arkadaşlar. Kendi bahçemden kuruttuğum nane.
Bir, iki, üç.
Evet.
Durun, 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 durun.
Evet. Evet. Nasıl görünüyor? Çorbamız. Şöyle kapatayım altını. Oh mis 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 mis. Şu güzelliğe bak arkadaşlar.
Yoğurt terbiyeli. Ee, bunun tarifini ayrıyetten vereceğim arkadaşlar. Pirinci önce suda pişirdim. Ee, aşağı yukarı iki su bardağından fazla yoğurt koydum. Bir yumurtanın sarısı, iki kaşık unla bağladım. Bu arkadaşlar iki buçuk su bardağı yoğurt koydum. Bunun içinde iki buçuk su bardağı yoğurt var. Çorbamız da hazır. Evet. Evet, gelelim kerevizimize.
Ne diyordu bu adam bana? Ay,
Of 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 of. Şu güzelliğe bak arkadaşlar. Normalde ben bunun içine e, soğanları falan, e, havuçları tavada, tencerede döndürünce iki kaşık un koyuyordum arkadaşlar. Bu sefer koymadım. Bu sefer unsuz yaptım. Unla da güzel oluyor. Unla şöyle bir bağlamak için kokusu güzel oluyor. Ama bu sefer limon da sıkabilirsiniz içine. Nasıl arzu ederseniz. Baharat yok. Hiç baharat yok bunun içinde. Kendisi zaten e, baharat gibi böyle çok güzel e, aroması var. O yüzden baharat koymuyoruz. Kısık ateşte pişsin arkadaşlar. Evet. Bu arada torunuma hemen çorbamdan içireceğim. Şöyle
Ben aşağı gidelim mi?
soğumaya alayım. Efendim oğlum?
Çorbamızı alıp aşağı gidelim mi?
Çorbamızı alıp aşağıya gidemeyiz. Çünkü niye gidemeyiz? Yemeğimiz pişiyor burada. Evet arkadaşlar, küp şeker atıyorum bir tane içine. Şöyle tuzunu da attım.
Kargo
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Bu, e, bu yemek dinlenince daha güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir karıştırayım.
Ben Kira. Senin adını bilirim.
Şu an dinlenmemiş hali.
Ben Kira.
Tabii.
Senin adını bilirim.
Of. Şöyle suyundan da koyayım. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar bizde mısır var böyle. Bakın.
Ne var orada oğlum?
Mısır.
Mısır. Evet.
Bunlar şimdi tat bakacağız.
Gerçekten enfes olmuş. Ben bayıla bayıla bu tası sadece ben yiyeceğim. Başka da yemek yemeyeceğim arkadaşlar. Bu durunca böyle hele üç saat dinlenince gerçekten çok güzel oluyor. Bir gün sonra da yenirse, yenilse daha güzel oluyor. Bu yemek dinlenmiş hali güzel yani. Evet arkadaşlar. Şöyle kendime kamerayı çevirebilirsem çevireceğim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay. Bu yemekleri deneyin. Gerçekten bilmeyen arkadaşlar, hele sevmeyenler için çok güzel, şahane bir yemek. Evet.